Sizlerle birlikte ekran yayınımızı nasıl yaptığımızı anlatacağım. Şimdi normalde Call of Duty Modern Warfare bilgisayarda kurulu. Steam üstünden, yani şu cihazın üstünden şöyle göstereceğim hemen. Direkt normalde bu oyun buraya yüklü bile değil. Siz buradan şöyle geri geliyorsunuz. Oyuna devam et dediğiniz anda bu cihaz bu arada Steam Deck üstünden çalışacak. Şöyle giriyorsunuz. Devam et diyorsunuz şuradan. Uygulama takılması süper olacak da. Tabi bu birazcık internetinizin gücüyle alakalı olan bir şey. Buradan direkt açıyorsunuz oyununuzu. Direkt buradan ben mesela şöyle yapacağım. Mouse'u da buradan gördüğünüz gibi mouse'u da buradan ana bilgisayarı da kontrol edebiliyorum. Buradan da kontrol edebiliyorum. Ben buradan böyle multiplayer kısmına gireyim. Zaten burada multiplayer'e girdim. Tekrardan söylüyorum, bu oyun bu cihazı kurulu değil. Ana bilgisayar, yani şuradaki gördüğünüz cihazı kurulu. Oradan üstünden oynayacağız. Buradan close deyip çıkacağız. Bundan da direkt çıkacağız. Burada gördüğünüz gibi ayarlarınızı girebiliyorsunuz, bakabiliyorsunuz aynı zamanda da. Şimdi biz buradan direkt şimdi oyunumuza bir girelim. Bunu bu arada diğer Android değil de Windows destekli olan cihazlarda da aynı şekilde yapabilirsiniz. Hatta şu notebook'un üstünden de yayınlayıp de yapabilirsiniz. Bunu da bir ara test edeceğiz, bakacağız. Ama tekrardan dediğim gibi bunu eğer yapmak istiyorsanız, yani Steam Deck üstünden bilgisayar oyununuzu stream ederek oynamak istiyorsanız internetinizin çok iyi olması gerekiyor. Şu anda gördüğünüz gibi oyunu açtı. Ana bilgisayardaki sistemin özellikleri bu. Şu anda buradan girecek inşallah. Bir açsın, bir bakalım bir. Şu an gördüğünüz gibi bilgisayardan ses gelmiyor. Bunun üstünden ses geliyor şu anda. Oyunumuz bir açılsın. Ben şu anda çok fazla oyun oynayamayacağım. Çünkü elimde telefon var maalesef.
Şu an gördüğünüz gibi kapışma başladı. Hatta şöyle bilgisayar üstünden gösterirsem daha rahat olur. Onun ekranı biraz küçük ama net göremeyebiliriz. Buradan da tekrardan söyleyeyim, Call of Duty Modern Warfare Steam Deck'in üstünde kurulu değil. Tamamen bilgisayarın üstüne bağlanarak oynuyoruz. Bu anda da zaten bu arayüzün girmesi iyi oldu. Çünkü burada da hem testini yapmış oluruz hem de sistem özelliklerini görmüş oluruz. Ana makinede 48 GB RAM, GTX 1080 5600 işlemcimiz var. Böyle arayüz yani tam oyunun bittiği zamana denk geldi o da. Bu da benim için çok iyi oldu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrardan bu videoyu inceleyip çekeceğiz. Görüşmek dileğiyle.